Sevgili seyirciler, gençliğinde bir dönem çoban olan CHP'li Orhan Sarıbal yıllar sonra kepeneğini giydi ve mecliste kameraların karşısına geçti. Sarıbal, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın "ben de bir çobanım" sözüne tepki gösterdi.
Uzun ince bir yoldayım.
Üstünde kepeneği, dilinde Aşık Veysel'in türküsü. CHP Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal, gençliğinde çobanlık yaparken giydiği kepeneği yıllar sonra yeniden mecliste giydi. Nedeni ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önceki gün yaptığı bir açıklama. Cumhurbaşkanı Erdoğan, çobanlığın felsefesini anlamayan, onun psikolojisini yaşamayan insan yönetemez. Ben de bir çobanım demişti. Sarıbal, mecliste basın toplantısı düzenleyip bu açıklamaya yanıt verdi.
Sayın Cumhurbaşkanı, seni güttüğünü ilan ettiğin bu ülkede 1 milyondan fazla aç insan var.
Sarıbal, mera alanları azalınca çobanlığı bıraktığını ama kepeneği hep sakladığını söyledi. O kepeneği yıllar sonra ilk kez mecliste kullandığını anlattı.